Canlı yayına hoş geldiniz. Lütfen sizler de bu yayına soru, yorum, görüş, değerlendirme, hatta eleştirileriniz varsa rahatlık ve kolaylıkla yazabilirsiniz. Başlık Cumhurbaşkanlığı İmamoğlu'na hayırlı uğurlu olsun diye bir başlıkla çıktım. Tabii şimdi birazcık içini dolduralım isterseniz. Bu başlığın içini dolduralım. Çünkü önemli görüşmeler var. O yüzden aslında bugün Profesör Doktor Emin Gürses'le yayın yapmıştım. Yayının üzerine yayın yapmayı düşünmüyordum ama bir taraftan Türkiye Belediyeler Birliği'nde Ekrem İmamoğlu'nun yeni dönemde başkan seçilmiş olması, diğer taraftan Meral Akşener'in bugün 17 itibariyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'la külliyede yapmış olduğu ziyaret, hepsini yan yana getirince başka bir şey oluyor. Yani 2028'i bekliyoruz ama sanki bekleyemeyecekmişiz gibi bir hava ediniyorum. Bunu sizinle peyderpey paylaşacağım. Paylaştığımı da biliyorsunuz zaten. Şimdi isterseniz şu Pensilvanya'da Fethullahçılar arasındaki mücadele, önce onunla ilgili bir iki cümle edeyim. Üzerine diğer konulara geçelim. Niye geçelim? Çünkü Pensilvanya'dan ilginç haberler geliyor. Öldü deniliyor, kaçırıldı deniliyor. Fethullah Gülen'in kardeşinin, Mesih Gülen'in oğlunun, Ebu Seleme'nin yaptığı açıklamalar hakikaten şu anda Türkiye'de en çok konuşulan konulardan bir tanesi. Fethullah Gülen Türkiye'ye mi getiriliyor, getirilecek mi? Amerika Birleşik Devletleri nasıl geçmişte Abdullah Öcalan'ı Türkiye'ye teslim ederken Fethullah Gülen'i Amerika'ya götürdüğü gibi bu kez de Fethullah Gülen'i Türkiye'ye teslim edecek. Acaba kimi alacak soruları peyderpey herkeste, hem medyada hem bürokraside hem siyasette çok ciddi anlamda konuşuluyor ve bununla ilgili Fethullahçılar arasında da henüz bir konsensüs yok. Onlar da ne olduğunu bilmiyor ve ne olduğunu ciddi anlamda merak ediyorlar. Ve diğer taraftan Fethullah Gülen'den sonra örgütün nasıl ve kimler tarafından yönetileceği, örgütün maddi gücünün, finansmanının kimde kalacağı ve kim tarafından örgütün finansmanının sağlanacağıyla ilgili de ciddi anlamda soru işaretleri var. Ben tabii dün bu yapıyı, Fethullahçıları en iyi bilen isimlerden birisi Selim Çoraklı'yla bir yayın gerçekleştirdim ve Selim Çoraklı Ebu Seleme ile de bağlantısı olduğunu söyledi ve ben de eğer isterse Ebu Seleme ile, Fethullah Gülen'in yeğeniyle bu ekranlarda yayın yapacağımı söyledim ama üzerinden yaklaşık bir 24 saat geçmiş olmasına rağmen henüz Ebu Seleme'den bir mesaj almış değilim. Yani yayına katılabilirim ya da katılmayacağına dönük bir değerlendirme almış değilim. Ama bildiğim bir şey var. Yani cemaat içerisinde Fethullahçılar içerisinde bildiğim bir şey var. Abilere sormadan, ablalara sormadan karar alınamayacağı için Ebu Seleme Gülen'in de eğer benimle bir yayın gerçekleştirecekse bunun bir izninin belirli bir çerçevede alınması gerekiyor ki benimle bir yayın gerçekleştirebilsin. Çünkü merak ediyorum, Fethullah Gülen'in kandırıldığına dönük değerlendirmelerle karşımıza çıktı. Acaba Ebu Seleme başka bir şeyi örterek başka bir şeyin de yolunu mu açıyor sorusu akıllara geliyor ki Meral Akşener'le ilgili yapmış olduğu değerlendirme, İYİ Parti'nin oyunu arttırabilmek, Meral Akşener'in kamuoyunda daha fazla ilgi uyandırabilmesi için yaptıkları çizgi film karakterlerini paylaştı. Şimdi aynı Meral Akşener'e güç veren, destek veren, İYİ Parti'nin daha başarılı olması için mücadele veren bir yapının oyuncularından birisi kabul ettiğimiz Meral Akşener'in bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesi hakikaten akıllardaki soru işaretlerini kat be kat arttırmakla birlikte acaba Fethullahçılar yeniden Erdoğan ve AKP'yi destekleme moduna mı geçtiler sorusunu bana sordurmuyor değil. Ben bu soruyu uzun dönemdir sorduğum bir soru. Acaba Fethullahçılarla AKP, Erdoğan tekrardan barışıp 17-25 Aralık öncesine dönecekleri bir fotoğrafı Türkiye'ye anlatacaklar mı, anlatmayacaklar mı sorusunu ben soruyordum. İşte bu Ebu Seleme'nin açıklamaları, Meral Akşener'in bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yan yana gelmiş olması bunun altının mutlaka doldurulması gereken unsurlar olduğunu düşünmüyor değilim. Bir bilgiye sahip değilim. Sahip olsam zaten ben buradaki dostlarla bu bilgileri rahatlık ve kolaylıkla paylaştığımı beni sürekli izleyenler ve o bir kişi, o beni sürekli izleyen o bir kişi mutlaka bunu biliyordur. Şimdi hızına yetişemiyoruz. Fatin abi iyi akşamlar demiş Ali Rıza Çevik. Evet doğru ve Ali Rıza Çevik katıl butonunu tıklayan dostlardan da bir tanesi. Lütfen sizler de eğer bu yayınların devam etmesini istiyorsanız abone olacaksınız. Abone olması için dostlarınızla paylaşacaksınız ve katıl butonunu mutlaka ama mutlaka tıklayacaksınız. Gücünüz el verdiğince diyorum ben. Herhangi de bir zorlamaya yol açmıyorum. Ama dedim ya, bugün önemli iki olay. Bir, Ankara'da Türkiye Belediyeler Birliği Başkanlığı'na Ekrem İmamoğlu seçildi. Şimdi bazıları bilmiyor olabilirler. Ya ne olacak işte bir Belediyeler Birliği, Marmara Belediyeler Birliği, Karadeniz Belediyeler Birliği ya da İç Anadolu Belediyeler Birliği gibi Türkiye Belediyeler Birliği Başkanlığı'na da Ekrem İmamoğlu seçilmiş gözüyle bakıyor olabilirsiniz. Ama buranın merkezi, Türkiye Belediyeler Birliği'nin merkezi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tam karşısında ve Çankaya kapısının, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en önemli kapısı Çankaya kapısının tam karşısında. Şimdi eğer hedefinizde Cumhurbaşkanı olmak varsa, ki var mı? Var. Ekrem İmamoğlu'nun kafasındaki ses şu anda kendisini Cumhurbaşkanı gibi görüyor mu? Erdoğan'ın ne zaman gideceği ve gittiği takdirde kendisinin onun yerine Cumhurbaşkanı olacağını düşünüyor mu? Düşünüyor. Şimdi veriler de, yani hem 2019'daki iki seçim hem 2024'teki bu seçimde İstanbul Belediye Başkanlığı gibi bir belediye başkanlığını kazanmış olan bir ismin tıpkı Recep Tayyip Erdoğan gibi yeni dönemde Cumhurbaşkanı olma ihtimali var mı? Var. Ve yolu açık mı şu anda? Yolu açık ki hiçbir gazete şu ana kadar muhtar bile olamaz diye Ekrem İmamoğlu ile ilgili bir manşet atmadı. Hele atmış olsa bile demek ki iki kez şansı var. Yani geçmişte Hürriyet'in attığı manşetin, Ertuğrul Özkök'ün Erdoğan için attığı manşetin aslında Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olacağının ilk işaretiymiş. Ya da Cumhurbaşkanı olmadan önce kuracağı partinin iktidar olacağının ilk işaretini bize Hürriyet gazetesi Ertuğrul Özkök muhtar bile olamaz diyerek vermiş. Çünkü niye? Biz ters köşeyi öğrendik. Ters köşeyi herkese de öğretmek için mücadele veriyoruz. Ve bu ters köşe stratejisi ilkokullarda Türkçe gibi, matematik gibi ana derslerden birisi olmak zorunda. Herkes bunu öğrenmeli. Niye öğrenmeli? İşte şimdi bakın ekrana vereceğim. Ekrem İmamoğlu'nun encümen üyeleri oy pusulası bu. Bugün Türkiye Belediyeler Birliği'nde. Önce bir iki bilgiyi vereyim. Yani en azından Türkiye Belediyeler Birliği'nde 515 oy alıyor Ekrem İmamoğlu ve kendi rakibi yine hemşerisi Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç ise, o da biliyorsunuz AKP'li, o da 250 oyda kalıyor ve en yaşlı üye sıfatıyla bu seçimi Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk yönetiyor. Ve bir başka nokta ve yaptığı konuşmada Ekrem İmamoğlu işte tıpkı, o yüzden de başlığı öyle açtım, bir cumhurbaşkanı edasıyla, bir kucaklayıcı edayla, bir bütün herkes buranın üyesi, bütün üyelerimiz parti ayrımı gözetmeden bizimle birlikte mesajını veriyor ve devraldığımız Belediyeler Birliği'nin encümeninde diğer partilerden tek bir kişi yok. Saydım az önce, yanılmıyorsam iki üyesi MHP'de, geri kalanının tamamı AK Parti üyesi. Geçmiş dönemden bahsediyor. Bizim bugün geldiğimiz nokta bu yanlışı düzeltme noktası. Onun için önemli bir başlangıç diyor ve encümeninde bakın Ekrem İmamoğlu'nun encümeninde CHP'liler var, İyi Partililer var, Demliler var ve şöyle Demliler, İyi Partililer derken Nevşehir Belediye Başkanı gördüğünüz gibi Rasim Arı bu listede var. Sonra Diyarbakır Belediye Başkanı var, Mardin Belediye Başkanı var, Demliler var. Yani hemen hemen herkesi kucaklayıcı bir noktada. Bir de şimdi siz İstanbul Belediye Başkanısınız ve Ankara'da Cumhurbaşkanlığı hedefiniz var ve Ankara'yla mutlaka ilişkilerinizi doğru bir şekilde koordine etmeniz lazım. Yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'yla bir paralellik içerisinde Ankara'daki hem siyasete hem bürokrasiye hem devlete mutlaka ama mutlaka sirayet etmek zorundasınız. İşte bunun için de bundan sonraki süreçte ki Profesör Doktor Emin Gürses de söyledi. Artık CHP'de 3 tane genel merkez var dedi. Belki de 5 tane genel merkez var Ankara'da. Yani Mansur Yavaş bir taraftaki bu listede Mansur Yavaş yok ama Mansur Yavaş'ın en önemli isimlerinden birisi Keçiören Belediye Başkanı bu listenin içerisinde. Bakın Keçiören Belediye Başkanı bu listenin içerisinde. Niye Keçiören Belediye Başkanı diyorum bu listenin içerisinde? Şundan dolayı söylüyorum bu listenin içerisindeki Keçiören Belediye Başkanı'nı. Biliyorsunuz Mansur Yavaş Keçiören Belediye Başkanı'nı önce Etimesgut'a belediye başkanı adayı yapmak istedi. Ama Mesut Özarslan'ı ama Etimesgut'la ilgili parti başka birisini tercih edince Behzat Ç'yi, Erdal Beşikçioğlu'nu tercih edince aynı ismi aldı Mansur Yavaş, Keçiören'e koydu ve Keçiören'de de Mesut Özarslan'ın kazanmasına yol açtı. Yani bu listenin içerisinde İyi Partili Demliler var diyorum ya, aynı zamanda Mansur Yavaş'ın da kale gibi bir adamı yine bu listenin içerisinde. O yüzden de Ekrem İmamoğlu çok donanımlı bir şekilde, yani donanımda, beyinsel donanımdan bahsetmiyorum ama çevresel donanım, maddi donanım, sosyal donanım, ekonomik donanım, iktisadi donanım, siyasal donanımla Cumhurbaşkanlığına doğru emin adımlarla gitmekle birlikte artık bundan sonra belki de haftanın bir iki gününü, belki de ayın bir haftasını, iki haftasını artık Ankara'da geçirip o bürokrasinin tepe noktalarındaki isimlerle, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tepe noktasındaki isimlerle, bürokrasinin dışişlerinin tepe noktasındaki isimlerle ya da Ankara siyasetinin dehlizlerinde artık seyahat edebilme şansına sahip olacağı gibi kimse de ya sen Ankara'da ne arıyorsun arkadaş deme lüksüne sahip olmayacak. O yüzden de bir CHP Genel Merkezi var Söğütözü'nde. İkincisi Mansur Yavaş'ın Ankara Belediyesi var. Ekrem İmamoğlu'nun da Türkiye Belediyeler Birliği artık yeni bir genel merkez olarak ona çalışmaya başlayacak. Şimdi böyle bir denklemi kurduğunuz zaman aslında birçok şeyi rahatlık ve kolaylıkla görebilme şansına sahip oluyorsunuz. Şimdi Şimdi gelelim tabii Ekrem İmamoğlu'nun bu Cumhurbaşkanlığına giden yolda. Tabii diyebilirsiniz ki ya 2028 dün dün bugün bugün daha neler olur, 24 saat çok uzun. Bütün bunlara katılmakla birlikte ben en sonunda devletin kimi tercih edeceği noktasında düşüncelerim var. Yani devlet kimi istiyorsa. Şimdi Meral Akşener'in, biraz sonra ekrana vereceğim. Meral Akşener'in bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanına gitmiş olması, Erdoğan'la 3 gün önce Özer Uçuran Çiller'in cenazesinde karşılaşmış olmaları ve o cenazeden sonra da bugün külliyeye gitmiş olması ve İYİ Parti Genel Başkanlığı'nı bırakmadan önce, bakın İYİ Parti Genel Başkanlığı'nı bırakmadan önce Devlet Bahçeli'nin Meral Hanım'a, Meral Akşener'e bırakmamasına dönük değerlendirmeyi yan yana getirdiğimizde aslında birçok şeyi daha da farklı bir şekilde anlama ve algılamamıza yol açıyor. Bakın bir de şimdi böyle bir görüşme, böyle bir görüşmeden sonra şu ekranda gördüğünüz fotoğrafın verilmiş olması ve bu fotoğrafın kamuoyuna da servis edilmiş olması hakikaten ilginç. Şimdi siz bu fotoğrafı görünce bu ülkede siyasete, siyasetçiye, siyasi partilere yani nasıl güvenebilirsiniz, nasıl güveneceksiniz? Ne demişti Bahçeli? Çok şey diyor Bahçeli aslında da, aslında uyandırıyor bizi, uyandırma servisi gibi arada bir kulağımızı çekiyor bırakıyor, kulağımızı çekiyor bırakıyor. Yani sandık her şey değil diyordu Bahçeli. Böyle bir cümlesi var. İsterseniz bulur getiririm. Ama ne diyor şimdi? Meral Akşener gitti. Demek ki Meral Akşener'in görevi Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçtirtmemek ve seçtirtmezken Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş isimlerini gündeme getirerek aslında muhalefet kutbunda bir bölünmeye yol açmanın unsurlarından birisi olduğu ortaya çıktı ki aynı Meral Akşener bugün Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı koşusunda önünde bir engel görmediği için belki de bugün işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bu fotoğrafı vermekten çekinmiyor. Yani genel başkanlığı bırakmasının üzerinden daha 30 günlük zaman dilimi bile geçmeden, yani 40'ı çıkmadan derler ya, çocuğun 40'ı çıkmadan derler ya, daha henüz 40'ı çıkmadan Meral Akşener'in Cumhurbaşkanlığına gitmiş olması, Cumhurbaşkanıyla bu fotoğrafı vermiş olması ve şu ana kadar da resmi bir açıklamanın yapılmıyor olması Meral Akşener'e öyle ya da böyle Cumhur İttifakı içerisinde ya da Cumhur İttifakı'ndan ayrı olarak bir rolün verilebileceğine dönük bir kanaati bizim önümüze getiriyor ve getirmeye de devam edecek. 40 dakika süren bir görüşme az bir görüşme de değil. Yani böyle 1-2 dakika benim bir derdim vardı. O derdimi anlatacaktım. Derdimi anlattım. Çözümünü de Erdoğan'dan istedim. Çünkü biliyoruz ki Tansu Çiller Erdoğan'ın şemsiyesi altında ve Meral Akşener de o şemsiyenin altına girmekten herhangi bir tereddüt duymadı.
Ve duymamış olması yarın öbür gün anayasa mı, başka unsurlar mı, başka unsurlar sebebiyle mi yan yana gelip gelmedikleriyle ilgili bize ayrıntılı bilgi verecek. Yani bu Meral Akşener'in yan yana gelmiş olması. Şimdi bir de dedim ya, şimdi yayının başında Ebu Seleme Gülen, Fethullah Gülen'in yeğeninin yaptığı açıklamalar, Meral Akşener'i büyütmek, Meral Akşener'i Türk siyasetinde kalıcı kılmak, İyi Parti'ye oy kazandırmak için ters manyel olarak yaptıkları, ters köşe stratejisi olarak yaptıkları ve AKP'liler yapmış gibi gösterdikleri çizgi filmlerin yol açması. Şimdi madem Meral Akşener'in FETÖ tarafından, Fethullahçılar tarafından desteklendiği varsayılırsa bugün de Erdoğan'la yan yana gelmiş olmaları acaba yeni dönemde yani Fethullahçılarla AKP'nin, Fethullahçılarla Erdoğan'ın bir barışma serüvenine tanıklık edecek miyiz sorusunu akıllara getiriyor. Bunu bir tekrar altını çizme gereksinimi duydum. Çünkü yani tersler o kadar çok tersler geliyor ki tersten terse geliyorlar ve ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Olayları okumakta da biz zorlanıyoruz. Bu arada dostlar yazıyor. Dostların da yazdığına hem şimdi bakıyorum hem daha sonra bakmanın gayreti içerisinde olacağım. Yani bugün Ekrem İmamoğlu Türkiye Belediyeler Birliği'nde AKP'nin bir kalesini daha yıkarken Belediyeler Birliği'nde bugüne kadar birçok başkan değişti ve o başkanların tamamı AKP'lilerden oluşuyordu. İlk defa CHP'lilere geçti ve Ekrem İmamoğlu oldu. Ama Ekrem İmamoğlu yaptığı listede aslında AKP'lilere de yer vermenin bir mücadelesine girdi. Çünkü niye? Birlikte kucaklayıcı bir lider projesi olarak yürümesinin daha doğru olduğuna dönük bir kanaati kendisine enjekte etmişler. O belli oldu. Zaten İstanbul'da dün ya da önceki gün yaptığım bir yayında da zaten Ekrem İmamoğlu'nun özellikle İstanbul'daki Esenler gibi, Bağcılar gibi, Güngören gibi, Bahçelievler gibi AKP'de kalan ve AKP'li adayların devam ettirdiği belediyelere yaptığı ziyarette onlarla verdiği fotoğraf aslında AKP'li seçmenin de kendisine oy verebileceği bir zemini oluşturabilmek için yoğun bir gayret sarf ettiğini ortaya çıkartıyor. Zaten ben şunu da daha önce size söyledim. Kaç defa söyledim bilmiyorum ama bir kere daha tekrar etmekte fayda var. Ekrem İmamoğlu ya da Özgür Özel gibi CHP'de önemli pozisyonları kapmış isimlerin, önemli pozisyonlarda bulunan isimlerin, hatta birilerinin deyimiyle Atatürk'ün koltuğunda oturduğu varsayılan Özgür Özel'in AKP'den milletvekili olsaydı 2009'da, 2011'de ya da başka bir seçimde biz sırıtmaz ve neden AKP'den milletvekili oldular demeyeceğimiz isimler bunlar. Ne dedim? Manisa'nın solcusu İstanbul'un sağcısından daha muhafazakardır dediğim yayınlar benim burada duruyor. O yüzden de hepsi kardeş demiş. Hepsinin kardeş olduğunu, yani benim son iki seçimdir, son Cumhurbaşkanlığı ve yerel seçimlerde niye oy vermediğimi en azından bu kadar yıllık tecrübeyle neden sandığa birazcık mesafeli durduğumu herhalde şimdi daha iyi anlamış olabilirsiniz. Şimdi bu konuyu da hemen kapattıktan sonra bakın hızlı hızlı anlatıyorum ki çünkü niye? Bugün ikinci yayın ve Ali Rıza Çevik'in dediği gibi hızına yetişemiyor olabilirsiniz. Ben eğer bilgi varsa ve bu bilgiyi paylaşmayı düşünüyorsam onun için saati, yeri, zamanı yok. Arka arkaya da olur, peş peşe de olur, akşam da olur, sabah da olur, gece de olur. Şimdi bir başka konu daha var. Onu da hemen getireyim. Çünkü niye o da önemli? Onun da ayrıntıları şundan dolayı önemli. Hemen onu da bir ekrana vereceğim ki daha iyi belki hepimiz birlikte anlayacağız. Şimdi ekrana verdim. Şimdi hatırlayanlar, anlayanlar görmüştür zaten. Filenin Sultanları. Biliyorsunuz Filenin Sultanları Milletler Ligi'nde Amerika Birleşik Devletleri ile karşılaşmak için Amerika Birleşik Devletleri'ne giderken normal şartlarda daha rahat koşullarda gitmesi gerekirken Filenin Sultanları biliyorsunuz ekonomi sınıfında alınan biletlerle 13 saatlik, 15 saatlik Amerika Birleşik Devletleri seyahatine çıktılar. Şimdi benimle konuşan dostlara ben o gün onun nasıl bir plan olduğunu aslında anlattığımı bugün gibi hatırlıyorum. Belki yayınlarda söylemiş olamam, söylemiş olmayabilirim ama onun bir mobbing olduğunu, o filenin sultanlarına mobbing olduğunu, son başarılarından sonra bu başarıları bazılar tarafından hazmedilemediğini ve hazmedilemediği, yani onların Türk kadınının başarısı şeklinde lanse ediliyor olmaları ve gittikleri her yerde Türk kadınının başarısı ve bugünkü mevcut iktidarın da muhalifi şeklindeki bir algı vermeleri sebebiyle işte Amerika'ya 13 saat, 15 saat ekonomi sınıfında seyahat etmelerine yol açmıştı. O bir mobbingti aslında. O mobbingin yeni versiyonları hızlı bir şekilde işte çıktı. O maçta, yani Amerika Birleşik Devletleri ile yapılan maçta ekrana gelen bir görüntünün hem de TRT ekranlarında gelmiş olması ve bu görüntü sırasında yaşananlardan sonraki tartışmaları 3 aşağı 5 yukarı hepiniz biliyoruz. Ama şimdi o dövmeli kim çıktı biliyor musunuz?
Nazlıcan İrem Köroğlu'nun yanındaki erkeğin kolunda AKP logosu olduğu görüldü. Şimdi yanındaki ismi eşi olduğu ortaya çıktı ve işte şu anda da fotoğrafta görüyorsunuz, AKP'nin ampulü eşinin yanında. Yani o televizyonlarda sevinirken birazcık müstehcen olduğu iddia edilen o görüntüdeki kişinin yanındaki eşinin AKP'li olduğu ve kolunda da ampul dövmesi olduğu ortaya çıktı. Şimdi ne diyoruz? O filenin sultanları Milletler Ligi'ne giderken işte bir ölçüde mobbingle ve yapılan açıklamalarla, yok Voleybol Federasyonu böyle tercih etti, yok Türk Hava Yolları aslında o gün aldıkları zaman bilet yoktu, business class'ta gidemezlerdi şeklindeki tartışmaların evrildiği yer. Ne dedim? Ebu Seleme Gülen'in yaptığı açıklamalar mutlaka izleyin. Ve mutlaka ben Ebu Seleme Gülen'in de benim ekranlarımda da yayına çıkmasını canı gönülden istiyorum. Niye? Çünkü soracağım sorular, o yayını izledikten sonra soracağım sorular şu anda beni bir ölçüde şey yaptı, şişirdi ve o soruları mutlaka sormak istiyorum. Çünkü bu işin nereye evrileceğini, bakın kaç tane olayı yan yana getirdim. Ekrem İmamoğlu'nun Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı seçilmesi, Meral Akşener'in Kemal Kılıçdaroğlu seçilmesin diye masadan kalkan Meral Akşener'in İYİ Parti Genel Başkanlığı'nı bıraktıktan sonra başka bir yola, yani aslında bütün bunlara baktığımız zaman matruşka gibi olduğuna tanıklık ediyoruz. O yüzden de bu matruşkaları içten içe çıkarttığınız zaman en sonunda elinizde ne kalır onu ben bilmiyorum. Ama gördüğüm bir şey var. Bütün bunlar planlı bir şekilde ve bir el tarafından bizim önümüze getiriliyor ve oynatılıyor. Ve biz de seçmen olarak, vatandaş olarak, yurttaş olarak bu ülkeyi daha müreffeh, medeni, daha çağdaş, daha yaşanabilir, daha ekonomik şartları daha iyi olsun diye hayal ederken işte biz bu oyunu bir ölçüde seyirci olmaktan öteye geçemiyoruz. Ben ise benimle birlikte bu işleri izleyen isimlerin en azından bu işleri anlaması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bir açıklamada Özgür Özel'den geldi. Özgür Özel yarın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın CHP Genel Merkezi'ne ne zaman geleceğinin ortaya çıkacağıyla ilgili bir değerlendirmeyi paylaştı.
Şimdi ben kaç gündür görüyorum Özgür Özel'in AKP Genel Merkezi'ne gitmesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığı görüşmeden sonra CHP'nin içi kıpır kıpır kaynıyor. Niye kaynıyor? Heyecandan. Yani CHP kız evi gibi, Cumhurbaşkanı ne zaman gelirse gelsin hiç fark etmez. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Vardır ya, bir kızı istemeye gittiğinizde istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Bu ne demek? Kızı size vereceğiz. Siz ne zaman isterseniz o zaman gelin demektir aslında bu. İşte CHP'nin de bugünkü Özgür Özel'in de CHP Genel Merkezi'nin de tavrı Erdoğan ne zaman isterse gelsin, ne zaman isterse gelebilir. İşte yarın bayramdan önce, Kurban Bayramı'ndan önce geleceği tarih belli olacak. Ve o tarihte de acaba CHP ile AKP arasındaki flört nereye evrilecek? Bütün bunları göreceğiz. Çünkü anayasa değişikliği konusunda daha kararlı duran AKP, MHP'nin en az anayasa değişiklik paketindeki 100 maddeden 50'sine şerh koymuş olması ve yeni dönemde AKP'nin CHP ve belki de Meral Akşener'le birlikte İyi Parti'den geleceklerle birlikte yeni bir koalisyon, yeni bir oyunun parçası haline gelip gelmeyeceğine hep birlikte tanıklık edeceğiz. Benden şu anda aktarabileceklerim bu kadar ve şimdi sizden izin istiyorum. Eğer izniniz varsa yeni bir yayında, yeni bir başlıkta görüşmek üzere diyeceğim ama lütfen sizler abone olun, katılın ve paylaşın. Sevinirim. Paylaşmazsanız da o aranızdaki o bir kişi beni yine izledi. Ben ona bütün düşüncelerimi hem sizler aracılığıyla anlatma fırsatı yakaladım. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.